Mühendis Adayı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. K P S S'de her sene gelen on matematik sorusu serimize devam ediyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi üç K P S S lisansa az bir zaman kaldı, iki haftalık kadar. Sınav öncesi iyi bir prova olacağını düşünüyorum. Her sene arkadaşlar ilk on soru bu tarzda geliyor. Umarım beğenirsiniz. Sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. İlk önce şu payda kısmına başlayalım. bir eksi üç bölü sekiz eşittir. Payda eşitlediğimizde sekiz eksi üç bölü sekizden beş bölü sekiz olarak gelecek. Bunu bölümü yukarı çarpı olarak ters çevirip çarptığımızda sekiz bölü on eksi iki çarpı beş bölü sekiz arkadaşlar ters çevirip çarpacağım. Bölme durumunda öyle yapıyorduk. Burası sekiz bölü on eksi on altı bölü beş olarak geldi. Burada beşi iki ile genişlettiğimizde sekiz bölü on eksi otuz iki bölü on gelecek. Buradan da eksi yirmi dört bölü on. Her iki tarafı iki ile sadeleştirdiğimizde burada on iki, burada da beş kalacak. Eksi on iki bölü beş cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. İkinci sorumuza geldik. Üslü sayı sorusu, sorusu işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. dört üzeri beş arkadaşlar, dördü ikinin karesi şeklinde yazacağız. ikinin karesinin beşinci kuvveti eksi iki üzeri dokuz bölü ikinin karesinin yedinci kuvveti eksi iki üzeri on olarak yazdık. Üst, üssün üssü birbiriyle çarpılır. iki üzeri on eksi iki üzeri dokuz bölü yedi ile de ikiyi çarptığımızda iki üzeri on dört eksi iki üzeri on gelecek. Burayı iki üzeri dokuz parantezine aldığımızda burada iki kalacak. iki eksi bir bölü burayı da iki üzeri on parantezine aldığımızda iki üzeri dört eksi bir gelecek. iki eksi birden burası bir geldi. iki üzeri dört on altı. on altı eksi birden burası on beş geldi. iki üzeri dokuzda iki üzeri onu sadeleştirdiğimizde burada iki kaldı. Üst tarafta payda bir kaldı. Paydada da iki ile on beş var. on beş çarpı ikiden otuz. Cevabımız bir bölü otuz A seçeneği olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik. Kök sayı sorusu. İç içe köklerde arkadaşlar bunlar ikinci dereceden kök. Direkt kökleri çarpalım. iki çarpı iki dört, dört çarpı ikiden sekiz gelecek. sekizinci dereceden kökünü alacağız. Daha sonra arkadaşlar bu ikiyi içeri atarken iki, iki içeri girerken arkadaşlar bu kökün derecesini alarak girecek. Şöyle göstereyim. Dışarıda iki var.
Şöyle arkadaşlar bu iki bunun derecesini alarak iki üzeri iki olarak içeri girecek. İçeride iki üzeri iki çarpı iki kök iki kalacak bu şekilde. Burası da arkadaşlar ikinin karesi çarpı ikiden iki üzeri üç gelecek. İçeride bir iki üzeri üçümüz var. Kökün içinde de bir tane iki var. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu iki üzeri üç bunun ikinci derecesini alarak iki üzeri üç çarpı ikiden iki üzeri altı çarpı iki olarak kökün içine girecek. Buradan da iki üzeri yedi olarak kökün içinde olacak. Tabii ki kökün derecesi arkadaşlar bu derecelerin çarpımı sekiz olacak. Pay bu şekilde gelecek. Payda da arkadaşlar sekiz var. sekizi ikinin küpü şeklinde yazabiliriz. Buradan da sekizinci dereceden kök ikinin küpü gelecek. Biz bunu arkadaşlar üslü sayı olarak iki üzeri yedi bölü sekiz şeklinde yazabiliriz. Kök ikiyi nasıl yazıyorduk arkadaşlar? iki üzeri bir bölü iki olarak yazabiliyorduk. Bu bir ikinin kuvvetiydi. iki de arkadaşlar kökün derecesi. Payda da arkadaşlar iki üzeri üç bölü sekiz olarak yazalım. Bölme işleminde tabanlar aynıysa üstleri çıkarabiliyorduk. yedi bölü sekiz eksi üç bölü sekizden dört bölü sekiz, o da bir bölü iki geldi. Tabanımız iki, üstümüzde bir bölü iki. Yani buradan arkadaşlar cevap kök iki olacak. B seçeneği olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geldik. Ondalık sayı sorusu. sıfır yedi eksi sıfır iki buradan sıfır beş gelecek. sıfır beş ile sıfır bir topladığımızda payımız sıfır virgül altı olacak. Payda da da sıfır virgül yirmi dört var. Her tarafı arkadaşlar pay ve payda yüzde çarptığımızda altmış bölü yirmi dört gelecek. Artı sıfır virgül dört sıfır ikiye böldüğümüzde her tarafı onla çarptığımızda bu sıfırlar gider. dördü ikiye böldüğümüzde buradan iki gelecek arkadaşlar. Eksi her tarafı arkadaşlar onla çarptığımızda buradan on beş bölü on iki gelecek. Bu sıfırı görmeyebiliriz. altmış bölü yirmi dört her tarafı on ikiye böldüğümüzde üst tarafta beş kalacak. Alt tarafta iki. beş bölü iki artı iki eksi. Burada on beş bölü on ikide her tarafı üçe bölelim. Burada beş, burada dört kalacak. iki eksi beş bölü dört. iki eksi beş bölü dördü yaptığımızda arkadaşlar burası sekiz eksi beş bölü dörtten üç bölü dört gelecek. üç bölü dört sıfır virgül yetmiş beşti. beş bölü iki de iki buçuk arkadaşlar. iki buçukla sıfır virgül yetmiş beşi topladığımızda üç virgül yirmi beş gelecek. Cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar.
Beşinci sorumuza geldik. X ve Y gerçel sayılar olmak üzere X ile Y'nin çarpımı kaçtır diye sormuş. iki üzeri x bölü üç şeklinde yazalım bunu. Eşittir. dokuzda üçün karesi üçün karesine eşitmiş. yirmi yedi üzeri y, yirmi yedi üçün küpüydü. Üssün üssü şeklinde yazalım. üç üzeri üçün y'ninci kuvveti şeklinde üç üzeri üç y'de ne eşit olacak? on altıda iki üzeri dörttü. iki üzeri dörde eşit olacak. Bunları arkadaşlar taraf tarafı çarptığımızda iki üzeri x bölü üç çarpı üç üzeri üç y eşittir üçün karesi çarpı iki üzeri dört. Eşitliğin sağlanması için arkadaşlar üçün kuvvetleriyle ikinin kuvvetlerinin birbirine eşit olması gerekiyor. Yani iki neye eşitmiş? üç y'ye üç y eşittir iki ise y buradan iki bölü üç gelecek. X bölü üç de dörde eşit olacak. X de buradan on iki gelecek. Bize x ile y'nin çarpımını sormuştu. on iki çarpı iki bölü üçten cevabımız arkadaşlar sekiz olarak gelecek. E seçeneği olacak. Altıncı sorumuza geldik. Mutlak değer sorusu arkadaşlar her sene mutlaka bir tane geliyor. A ve B gerçel sayıları, sayıları için olduğuna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Bu biri karşıya atalım arkadaşlar. A eksi bir eşittir neye? B eksi ikiye eşitmiş. Burada da arkadaşlar B eksi dört eşittir eksi mutlak değer bir eksi A olarak yazalım. Baktığımızda arkadaşlar mutlak değerin işareti pozitif olacağı için burası her halükarda pozitif çıkacak. O zaman eşitliğin sağ tarafı pozitifse A eksi birin de pozitif olması gerekiyor. O zaman A eksi bir sıfırdan büyükmüş. Yani A arkadaşlar neymiş? birden büyükmüş. Alt tarafa baktığımızda A birden büyükse arkadaşlar mesela burayı iki verdiğimizde bir eksi iki eksi bir olacak. Mutlak değerin içi negatifse eksiyle çarpılmış olarak çıkacak. B eksi dört eşittir eksi başında eksi olacak. Eksi bir eksi A eksi eksi birbirini götürüp artı yapacak. Yani B eksi dört ne eşitmiş arkadaşlar? bir eksi A'ya eşitmiş. Buradan A eksi A'yı karşıya atalım. A artı B eksi dördü diğer tarafa attığımızda beş olarak gelecek. Üst tarafta da A eksi bir eşittir mutlak değer B eksi iki idi. B eksi iki aynen çıkardığımızda arkadaşlar A eksi bir eşittir B eksi iki A eksi B eşittir eksi bir olarak bulacağız.
A artı B'yi beş olarak bulmuştuk. Taraf tarafı topladığımızda arkadaşlar B'ler gider, iki A eşittir dört ise A eşittir iki olarak gelecek. A yerine iki yazdığımızda da arkadaşlar B'yi üç olarak bulacağız. Bize A ile B'nin çarpımını sormuştu. iki çarpı üçten cevabımız altı olarak gelecek arkadaşlar. Burayı negatif olarak çıkardığımızda, yani eksi B artı iki olarak çıkardığımızda A artı B'yi biz üç olarak buluruz. Halbuki A artı B arkadaşlar beşe eşitti, yani tam tersi olacak. Yedinci sorumuza geldik. Tek çift sayı sorusu her sene yine mutlaka geliyor. X, bir, X bir gerçel sayı ve Y x kare artı yedidir. Y asal sayı olduğuna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş. Y asal sayıymış arkadaşlar. Y eşittir x kare artı yedi. Y bir asal sayıysa y'miz yedi zaten tek bir sayı. Tek çift asal sayı sadece iki vardı arkadaşlar. yedi eklediğimize göre bunun sonucunun tek olması gerekiyor. Tekle de neyi toplarsak tek yapar. Çifti toplarsak tek yapar. Yani x kare arkadaşlar çiftmiş. Çift bir tam sayıymış. Zaten asal sayılar tam sayı oluyor. Tam sayıyla da tam sayıyı toplarsak ancak bize tam sayı verir. iki kesinlikle doğru. X bir çift tam sayıdır diyor arkadaşlar. Hemen bunun aleyhine bir örnek verelim. X arkadaşlar kök altı aldığımızda kök altının karesi altı, altı artı yedi on üç yapacak. on üç bir asal sayı sağlıyor ama kök altı arkadaşlar bir tam sayı değil. O yüzden bir gitti. X artı y tek tam sayıdır diyor. Yine arkadaşlar buradan bu örnekten bunu çürütebiliyoruz. X'i biz kök altı almıştık. Kök altı artı on üç bir tam sayı değil arkadaşlar. Yine buradan bu eleniyor. Hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuştu. Yalnız iki A seçeneği olacak arkadaşlar. sekizinci sorumuza geldik. Eşitlikleri veriliyor. X artı y toplamı kaçtır diye sormuş. Kök x eksi kök y ikiymiş. Kök x artı kök y altıymış. Bunları arkadaşlar taraf tarafa topladığımızda y'ler gidecek. iki kök x eşittir sekiz. Kök x eşittir dört ise her iki tarafın karesini aldığımızda x on altı olarak gelecek. Kök x dörttü. Kök x dört ise kök y de iki olacak. Her iki tarafın karesini aldığımızda y de arkadaşlar dört olarak gelecek. Bize x artı y toplamı sormuştu. on altı artı dörtten x artı y toplamı yirmi olarak buluruz. Cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. dokuzuncu sorumuza geldik.
Olduğuna göre a kaçtır diye sormuş. Üst tarafta bir artı kök a var. Alt tarafta da bir eksi a var. İki kare farkı şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. bir eksi a'yı bir eksi a'yı bir eksi kök a çarpı bir artı kök a şeklinde yazacak olursak içler dışlar yap. Dağıttığımızda arkadaşlar bir artı kök a eksi kök a eksi a eksi kök a ile kök a birbirini götürecek. bir eksi a olarak gelecek arkadaşlar. Bu neye eşit olmuş oldu? bir eksi kök a'nın birin karesi eksi kök a'nın karesine eşit olmuş oldu arkadaşlar. Bunu da iki kare farkı şeklinde bir eksi kök a çarpı bir artı kök a olarak yazabildik. Payda da bir eksi kök a çarpı bir artı kök a almış oldu. Buradan arkadaşlar bir artı kök a'lar birbirini götürdü. Bu sol taraftaki ifade bir bölü bir eksi kök a'ya dönmüş oldu. bir bölü bir eksi kök a, yan tarafta da eksi a bölü bir eksi kök a var. Eşittir neymiş? beş bölü üçmüş arkadaşlar. Tabanlar aynı. O zaman bir eksi a bölü bir eksi kök a olduğu ifademiz. Bu da beş bölü üçe eşitmiş. Yine üst tarafta iki kare farkını yazalım. bir eksi a ne eşit? birin karesi eksi kök a'nın karesine eşit. Bunu da arkadaşlar bir eksi kök a çarpı bir artı kök a olarak yazabiliriz. Çarpımları bir eksi a'ya eşit oldu. Paydamızda da bir eksi kök a var. Sonuç beş bölü üç. bir eksi kök a'lar birbirini götürecek. bir artı kök a ne eşit oldu arkadaşlar? beş bölü üçe. biri karşıya attığımızda kök a eşittir beş bölü üç eksi birden ne eşit olacak? iki bölü üçe. Kök a eşittir iki bölü üç ise her iki tarafın karesini aldığımızda a dört bölü dokuz olarak gelecek arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olacak. Güzel bir soru. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Son sorumuza geldik. Üst tarafta arkadaşlar şu x küp eksi iki x kare y kısmında ben x kare parantezini aldım. X kare parantezini aldığımızda buradan x eksi ikiye gelecek. Çarptığımızda x küp eksi iki x kareyi verdi. Burada da arkadaşlar y kareler ortak. Eksi y kare parantezini aldım. Şuna x eksi ikiye benzetmek için buradan x geldi. Buradan da eksi ikiye gelecek. Çarptığımızda eksi x y kare artı iki y küpü verecek. Bölü Burada da arkadaşlar bu ifadeyi çarpanlarına ayırabiliriz. Burayı x, x, şurayı da eksi iki y, eksi y şeklinde çarpanlarına ayırdığımızda çapraz çarpımlardan eksi üç x y'yi birbirine verecek. Eksi xy, eksi iki x y'nin toplamı eksi üç x y'yi verdi. Bu eksi iki y ile eksi y'nin çarpımı da iki y kareyi verdi. Hani paydamızda da x eksi iki y ile x eksi y'nin çarpımı var. Üst tarafta x eksi iki y ortak parantezini alalım. X eksi iki y çarpı x kare eksi y kare geldi. Paydamızda da x eksi iki y çarpı x eksi y var. X eksi iki y'ler birbirine götürdü. X kare eksi y kare neyi hatırlıyoruz? iki kare farkını x eksi y çarpı x artı y olarak parçaladık. Bölü paydamızda da x eksi y var. X eksi y'ler birbirine götürdü. Cevabımız x artı y e olacak arkadaşlar. on tane güzel soru çözdük arkadaşlar. Her sene ilk on soru arkadaşlar genellikle bu tarzda geliyor. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.